Kara üzüm habbesi, le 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 canım, gönlüm sevmez herkesi, esmersin güzelsin. Olursa o kız olsun, le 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 canım, esmerler ho vardası, esmersin güzelsin. Olursa o kız olsun, le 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 canım, esmerler ho vardası, esmersin güzelsin. Şimdi bir teknik yardım için bir video çekmek istiyorum. Özellikle çarpmalar, çekmeler nasıl başlayabilirsiniz, nereden bir yol çıkarıp da ilerlemek için sizlere çok hafiften zora doğru tarifini yapacağım. Notasız bu. Bunu günübirlik 5-10 dakika çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Ya burada önemli olan çekmeler ve çarpmalar. Modern bağlama dediğimiz artık günümüzde gelişmiş dünya düzeninde, görselliğinde tavan yaptığı bir dönemde artık öyle yeteneklere rastlıyoruz ki yani gerçekten alıp yürümüş diyebiliriz. Bu bağlamda yola baktığımız zaman şimdi ne yapabiliriz? Birkaç video yapmak istiyorum böyle teknik üzerine ki çünkü zor eserlere doğru gidiyoruz. Şimdiden altyapılar oluşursa yapamayacağınız ve çalamayacağınız bir eser olmayacaktır. Şimdi özellikle İç Anadolu'da, Ankara yöresinde, şıkıdım havalarında, fıkır fıkır havalarda çok kullanılan çekmeler ve çarpmalar. Bu nasıl olur? Bir tezene vurursunuz, bir ses, bir tezene iki ses, bir tezene üç ve dört öyle seyreder gider. Peki bunu nasıl geliştirebiliriz? Örneğin tezenesiz elinize aldığınızda bağlamayı şöyle dik bir şekilde önce şöyle fa diyeze çarpın.
Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Çiftleştirebilirsiniz. Yani fare fare olur. Şimdi bir de aynı hareketi orta telde si'de, yani S, C, S, C, S, C. Aynı hareketi dördüncü parmakla solda yapabilirsiniz. Orta telde do yapabilirsiniz. Böyle çarpacaksınız. İki alt ve orta teli birden çarpabilirsiniz. Bakın farklı bir nüans kazandı. Tek vurmak başka, ikisini vurmak başka. Keza aynı pozisyonu Si, Fa'da da yapabilirsiniz. Sonra bunu takiben bu sefer bir tezene bir çarpı yapabilirsiniz. Re, fa, re, fa, re, fa, re, fa. Re, sol, re, sol, re, sol, re, sol. Sonra ikisini karıştırabilirsiniz. Bir fa, bir sol, re, fa, re, sol, re, fa, re, sol, re, fa, sol, re, fa, re, sol, re, fa, re, sol bu şekilde. Bir de ikisini aynı anda indirerek sol alabilirsiniz. Yani 2 ile ve dördüncü parmak. Bunu akabinde hemen bir de fa vurup sol çarpacağız. Ve yavaştan hızlandırın. Evet, şimdi orta tele geçip bir de orta telden sol si. Yukarıdan da vurabilirsiniz. Bazen aşağıdan, bazen yukarıdan. Sonra sol do. Sonra karıştırın. Bir sol, bir si, bir do.
Ve ikisini aynı anda. Sonra si do, sol do, si do, sol do, si do, sol do, si do. Parmaklar dik olması lazım. Sonra bir alt bir orta. Bunu bu şekilde geliştirin. Yani bu burada da olur. Onu ayrı bir derste yapacağız. Sonra çekmelere sıra gelecek. Bunu çarptıktan sonra bir de çekmelerimiz var. Bakın si sol, si sol, si sol, si sol, si sol, si sol, re fa, si sol, re fa, si sol, re fa. Bunun en iyisi halkalı şeker örneğinde var. Örneğin burada do'yu süsleyeceğiz. Do'yu vuruyorsunuz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonra alttan re alıyorsunuz. Do, re, do, re. Şimdi orta telde si, sol, si, sol, si, sol. Bunu melodik bir duruma getirmek istiyorum. Si, sol, si, sol, si, sol, si, sol. Şimdi re, fa çarpacağız. Evet, tekrar baştan alıyorum. Önce do süslüyoruz. Re, si, sol, re, fa. Do, re, re, si, sol, re, fa, do, re, si, sol, re, fa, do, re, si, sol, re, fa, do. Burada alt telden almanız lazım. Elinizde bir ıslak bir şey, su varmış da serpiyormuşsunuz gibi yapmanız lazım. O zaman renk değişecek. Bakın. Do, re, si, sol, re, si, do, re, si, sol.
Bunu da yani alt ve orta teli aynı anda vurup üst tele değmeden tezeneye atacaksınız. Şöyle alt ve burada si ile fa'yı aynı anda çarpıp sonra sol yapacaksınız. Çekip sol olacaksınız. Re, si, sol, re, si, sol, re, si, sol. Bunu hızlı yaptığınız zaman şu durum ortaya çıkar. Bu şekilde yani. Tabii burada do, re, mi, re, mi, re, mi, re'yi çekiyorsunuz. Do, re, mi, re. Vurabilirsiniz de do, re, mi, re, re. Sonra re, sol, ikisini aynı anda. Re, sol, fa, sol, mi, re, mi. Son re'yi vurup mi'yi birinci parmağımla da çarpıyorum. Bakın. Re, sol, fa, sol, mi, re, mi, re, sol, fa, sol. Evet, bunu zaten bir videoda tamamını öğretmiştim. Yani bu örnek olsun diye yaptım. Kara üzüm habbesini de öyle çok pratik bir şekilde videoyu başlarken aklıma geldi. Orada da örneğin şu 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tezene şu.
Si, sol, si, sol, si, sol, si, sol. Sonra kapatıyorsun. Re, mi, re, re, do, re, si, do. Re, mi, re, re, do, re, si, do. Evet, bu bir ara geçiş olsun dedim. Sizlere yardımı çok olacaktır. Bunu sabırla çalışırsanız ileriki gelen İç Anadolu'ya geçeceğiz. Daha Ege'miz var. Belki <laughs> kafamda binlerce video çıkaracak bir türkü var. O yüzden teknikleri yavaş yavaş ara ara böyle teknikler atacağım ki siz de hazırlığınızı yapın. İleride daha zor eserlere geçeceğiz. Görüşmek üzere.